Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler. Şimdi yeni proje için, yeni proje başlangıcı için yola çıkıyoruz. Bir projeye başlarken başlamayan bir projeyi de bitireceğiz. Şimdi Trabzon'a doğru yola çıkıyoruz. Trabzon Maçka'ya gideceğiz. Yaklaşık 1,5 saat, 1 saat 45 dakika gibi bir yolumuz var. Şimdi OF'a uğrayacağım. OF'ta arkadaşlar var. OF Gayrimenkul. Engin ve Harun kardeşimizle beraber oraya geçeceğiz. Orada mevzuya devam edeceğiz. Bu mevzu aslında daha önce ara ara ufak ufak bahsediyordum ama tabii ki şu an kafamdaki proje ve fikir değiştiği için hiç başlamadan orayı bitireceğiz. Yeni bir projeye başlayacağız. Orayı bitirip inşallah. Pablo da arabada. Pablo! Hani oğlum? Nerede gözüküyor mu? Yok, gözükmüyor. Pablo da benimle beraber geliyor. Orada yanımızda dursun. Aslında bugün orada böyle mangal falan bir şeyler yapacaktık ama hava acayip sıcak. Şu an yani dışarıda durmak biraz can sıkıcı. Hem bizim için arabanın içinde klima çalışıyor, rahatız ama <laughs> arabanın dışında gerçekten dışarıda durulmuyor. Bu son birkaç gündür havalar epey sıcak. İlk defa dün gece yani artık çıkıp balkonda yatayım dedim, yani o kadar bunaldım. Neyse, devam edeceğiz arkadaşlar videoya. Şimdi bir ofa gireyim. Arkadaşlar şimdi Maçka'ya doğru gidiyoruz. Engin'le beraberiz. Arkada Harunlar da diğer araçla geliyor. Şu an ben, Pablo ve Engin Maçka'ya doğru gidiyoruz. Kilometreyi de bu Trabzon'dan Maçka yol ayrımından sıfırladık. Şu an 2.4 kilometre gittik. Bakalım buradan gideceğimiz yere kaç kilometre olacak. Orada bizim bir arazimiz var arkadaşlar. Geçen sene almıştık. Orası için güzel projeler düşünmüştük. Emircan kardeşimle beraber aldık ama tabii Emircan şimdi transferi başka yere olunca yani git gel zor olacak. Benim için de zaten çok fazla zaman ayıramıyorum arkadaşlar. Orada aslında güzel bir proje yapacaktık. Kendimize bir ev, kulübe tarzı bir şey yapacaktık.
Hafta sonları falan böyle köpeklerle oraya gidip zaman geçirecektik. Çok güzel bir yer. Yani insanlardan uzak, doğayla baş başa. Yani vahşi hayat da var biraz ama gerçekten kafa dinlemek için, doğal yaşam yaşamak için 10 numara bir yer. Zaten gidince şimdi arkadaki araçtaki arkadaş Enes değil mi adı?
Evet abi.
Enes'te şey yapacağız. Bak şöyle bak, buralar şimdi tepeler ama oralar daha da böyle o Amazon ormanı gibi büyük büyük ağaçlar var, kayalıklar var. Bizim yerimiz, arsamız da çok güzel bir ortamda, konumda. Zaten orayı şimdi drone'la falan da çekeceğiz. O arkadaşlar da geliyor arkadan. O görüntüleri sizlere videoyla göstereceğiz. Off Gayrimenkul Engin şu an yanımda. Artık arsanın satışını, işte konumunu, monumunu öğrenmek isteyen, karanlık oldu burası, biri olursa Engin'e ulaşacak arkadaşlar. Off Gayrimenkul o artık yardımcı olacak. Zaten oraya gidince Engin de orayı ilk defa görecek. O da görmek istedi. Hem de oranın görüntüsünü, havadan görüntüsünü falan hep beraber çekip sizlere de göstereceğiz. Bakalım orayı işte dediğim gibi orayı verirsek biz orayı, ben şimdi orayı satmayı düşünüyorum. Emircan'la öyle bir karar aldık ama bizim ormanın kenarında kendime güzel bir kulübe tarzı bir şey yapmayı düşünüyorum. Bakalım nasip, o projeyi bitirip yeni projemi bu kış hayata geçirmeyi düşünüyorum inşallah. Nasip olursa bu yola çıktık, hayırlısıyla bakalım. Şimdi şu anda 5 kilometre oldu arkadaşlar. Tamamen buradan Trabzon'dan kaç kilometre olduğunu ölçüyoruz. O yüzden o bilgileri de insanlara doğru bir şekilde belirtelim. Şu an Maçka yolundayız. Bakın tünelden çıktık, yine devam ediyoruz. Burası şu Maçka tabelasını hemen göster Engin. Bak Maçka Gümüşhane diyor. Öyle gidiyoruz. Şu bizimkiler bizi geçti mi yoksa ben onları arkada da göremiyorum.
Abi onlar arkadan geliyorlar galiba.
Tamam, devam edeceğiz videoya. Arkadaşlar şimdi şöyle aşağıda yolu göster. Köyün girişine, yani dağ yoluna vurduk. Yolun girişine kadar olan mesafe 40 kilometre. Şimdi yukarı doğru bizim arazinin olduğu bölgeye doğru gidiyoruz. Arazinin olduğu bölgeye bakalım buradan kaç kilometre onu da göreceğiz. Yol aslında güzel ama biraz herhalde şey var. Taş zemin var. Taşların üstünden geçerken araba böyle titriyor. Normalde 4x4 olmayan araçla bile gelinebilir yani. Yol gözüküyor değil mi? Gösterebiliyorsun.
Evet abi.
Arkadaşlar araziye geldik ama arazi tabi biz burayı temizletmiştik normalde. Bütün otunu kırdırmıştık. Şimdi yine ot büyüdü, ifteri falan büyüdü burada. Bakın bu alan böyle, burası düzlük. Şöyle şu ağaçların altına kadar böyle iniyor zaten aşağıya doğru. Burası 3,5 dönüm. Burada yani şu köşe şuradan tam şurası üst yol zaten. Bakın orada arkadaş duruyor. Orası üst yol. Gözüküyor mu orada? Evet, gözüküyor. Orası yol, araba yolu orası. Biz zaten şuradan giriş yapacağız buraya. Araba yolu oradan buraya girecek. Burası düzlük bir alan. Böyle burası tabi ot mot olmuş ama bunların kesilmesi lazım bakın. Burası zemin. Böyle biz <laughs> Engin bir <laughs> eve çıkmayı denedi de biraz ayağına ayağına yara verdi. Neyse. Olsun, o bir geçer Engin, sorun yok.
Geçer abi, sorun yok.
Şimdi burada ev vardı aslında. Bu kardan ev çöktü. Tabii çok sağlam yapmamışlar. Evin tahtalarını falan almışlar. Ama taş duvar burada. Zaten ev taştan yapılı, üstü tahtaydı. Bakın orayı şimdi drone daha net, drone daha net araziyi çekecek zaten arkadaşlar.
Ev yeri var zaten abi, evet. Ya bunlar vurulacak zaten Recep abi.
Bunlar tabii bunlar kırılacak.
Bunlar kesilecek. Burası düz alan zaten. Burada zaten taş ev var zaten.
Evet.
Yerine de muhtemelen iki katlı imarlı da vardır.
Şu çam ağaçları falan bizim arazide kalıyor arkadaşlar. Burada meyve ağaçları var, armut marmut. Burası o acaba yukarı mı çıkıyor şey ya? Gerçi biz de.
Yok yok, bizden işi yok abi.
Şimdi Pablo gel oğlum. Gel bakayım Pablo gel. Pablo da burada. Pablo gel oğlum. O dozer yukarı mı çıkıyor? Bizim arabanın yanından geçer değil mi?
Geçer geçer.
He? Bizim arabanın yanından geçmez mi? Niye? He? Tamam. Buradan şimdi çıkacağız, tamam.
Birkaç konuşma yapalım abi.
Burası, he? Burası bu şekilde. Ben şimdi arkadaşlar Engin'e burayı teslim ediyorum. Engin artık ilgilenecek. Burada buranın satışı, işte burada bir şey yapmak isteyen arkadaş olursa Engin ona yardımcı olacak.
Evet. Evet.
Çünkü burada zaten yapılacak şey belli. Buranın yolu. Zaten suyu falan var. Yukarıda su var. Hortum şeyle boru çekilecek. Arazinin yapısı çok güzel.
Evet.
Yol tam hemen üstünde ama efendim.
Bir dakika bir dakika beklesin biraz. Merhaba arkadaşlar. Of gayrimenkul yetkisi Engin ben. Engin Eray Aydın. Recep abiden buranın satış yetkisini aldık.
Allah'ın izniyle burayı satacağız. Burası iki parselden oluşuyor arkadaşlar. Bu altı gördüğümüz yerin parseli 130'a ada, 15 parsel. Yaklaşık olarak 3774 metrekare burası. Gördüğümüz adanın parselinin olduğu mevcut yer. Bir de üst taraftaki ada parselimiz var. Tam yolun üstünde. Buranın ada parseli de arkadaşlar 123'e 2 parsel. Burada yaklaşık 836 metrekare. Toplamda 4600 metrekare bir alana sahip.
4600 küsur, evet.
Arkadaşlar burası çarşıdan bayağı uzak. Yani merkezden bayağı uzak.
45 kilometre.
Recep abiyle zaten
Trabzon'dan burası 45 kilometre.
45 kilometre.
46 kilometre geldik herhalde. Evet.
Bağışlı 40 kilometre. Bağışlı'dan yukarısı Kıranay diye geçiyor bölge.
Yani ana yoldan, Gümüşhane yolundan 6 kilometre.
Evet. Kıranay diye geçiyor bu bölge.
Evet.
Burası da yaklaşık olarak 5 kilometre, 5-6 kilometre bir mesafede. Yani burası bir yayla havası arkadaşlar. Burada evi barkı olmayan. Buraya yapacak, bu otlar kesilecek. Burada ev yeri de var. Bir iki katlı bir ev de yapılar buraya. Çoluk çocuğunu, eşini, dostunu gelir. Yemeğini, çayını, oyunlar, çocuk oyunlarını yapar. Zaten manzara görüldüğü gibi drone çekimleri de yapıldı. Manzara zaten inanılmaz bir manzarası var arkadaşlar. Yani gerçekten görülmeye değer. İnanılmaz bir manzarası var.
Evet.
Tam manzarası var buranın. Doğayla iç içe, sessiz, sakin, denizden uzak bir yer istiyorsanız, merkezden uzak bir yer istiyorsanız inanılmaz bir serin arkadaşlar.
Nemden uzak yani. Nem, burası bak nem yok şu an.
Biz biraz terledik ama biz yolu açtık biraz.
Gerçekten. Rakım 1400.
1400 rakımı var. Buranın gerekli bilgileri, satış fiyatları, bütün her bilgisi Of Gayrimenkul sitesinde olacaktır. DM yoluyla bizden bilgi alabilirsiniz.
Evet, ben Instagram'ını zaten paylaşacağım Instagram'dan.
Evet.
YouTube'daki videoya da ekleyeceğim arkadaşlar. Ben çünkü burası bana uzak biraz. 1 saat 45 dakika falan sürüyor. Engin ilgilenecek arkadaşlar. Eğer ilgilenen arkadaşlar olursa Engin'le irtibata geçsin.
Bunu da söyleyelim Recep abi.
Evet.
Belki şehir dışında olan arkadaşlarımız olur, abilerimiz olur. Burada nasıl yapacağını bilgisini veririz. Hatta yapılma aşamasında şehir dışında olduğu zaman bütün her şeysini biz kendimiz burada istişare halinde yapmaya da yardımcı oluruz.
Evet, eyvallah. Ya Engin zaten buraları biliyor arkadaşlar. Dediğim gibi öyle bir mevzu olduğu zaman Engin'le irtibata geçip her konuda yardımcı olur size.
Yani yer çok güzel arkadaşlar.
Of Gayrimenkul zaten bizim ailemizin emlakçısı.
Eyvallah abi, teşekkür ederim.
Şimdi
Yani buralar otla vurulacak arkadaşlar. Burası bayağı şey yapmış yani lapaza yaprağı kalkmış.
biz burayı temizlettik Engin aslında.
Değil mi abi?
Ama yani bir temiz halinde gelmek nasip olmadı.
Değil mi abi? Yani bura düz alan arkadaşlar.
Temizlettik.
Burayı temizledikten sonra şuraya iki katlı bir ev yapılır muhakkak. Yapıldıktan sonra etrafınızda çitler sarıldıktan sonra bir çocuk oyun parkı da yapılabilir. Ufak bir havuz da yapılabilir.
Ya bura bayağı bir alan bak, şurası şöyle gidiyor arkadaşlar bakın.
Bayağı bir alan var yani.
Burası dümdüz aslında da. Bakın şöyle, evet, ottan görünmüyor.
Ottan görünmüyor yani.
Bakın burası böyle çok güzel.
Şuradan aşağı bir yol vurulacak abi.
Oradan patika yol olabilir ama bak şuradan araba yolu.
Şuradan, evet, şuradan araba yolu vurulacak.
Şuradan tam yoldan araba yolu. Şimdi yukarı çıkalım, oradan göstereceğim.
Buradan da patika yolu.
Bu içinde meyve ağaçları falan var.
Evet arkadaşlar.
Çam ağaçları falan var. Mesela bakın şu çam ağaçları, şu gördüğünüz çam ağaçları bize ait. Şu yukarıdaki büyük olan şurada meyve ağaçları da bize ait.
Meyve ağaçları da var abi. Meyve ağaçları da var.
Yani arsanın içinde hepsi.
Üstte de bir arsamız var ama bunlar şöyle de söyleyeyim Recep abi.
Evet.
Bunlar iki parseldir arkadaşlar. Bunların satış yetkisi hepsi Recep abidedir. Yani tek tapu, iki tapudur. Ama yani satışında herhangi bir sorun yok. Direkt satış verebilir.
Satış hazır, evet.
Tek kişinin adınadır.
Evet.
Teşekkür ederim. İnşallah herkesin adına hayırlı uğurlu olur.
İnşallah. Şöyle çıkalım, yukarıdan da bir gösterelim burayı.
Tamam abi, çıkalım.
Biz böyle geldik arkadaşlar. Gelişi güzel. Bir gezmeye gidiyorduk. Dedik buraya da uğrayalım. Bu arsayı videoda da gösterelim. Çünkü normalde sahibinden de Of gayrimenkulün sitesine koymuştuk ama en azından videoda da gösterelim. Sen drone çekimlerinden aldığın fotoğrafları da ekle. Diğer bilgilerini, arsa bilgilerini falan, parseli marseli.
Ekleyeceğim abi onları. Ufak bir video da ekleyeceğim abi.
Onları sen video olarak da ekle.
Tamam abi, sıkıntı yok.
Yani bilgilerini senin sitene giren oradan görsün kardeşim.
Evet. Ya DM yoluyla da bütün bilgileri özelden de verebiliriz abi. Onları da ekleyeceğim zaten.
Bu üst taraf da bize ait arkadaşlar. Üst taraf yine şöyle şuradan başlıyor oradan. Biz buraya kadastroyu da getirdik aslında. Kadastro ölçümlerini falan da yaptık da. Heh. Buradan bak, buradan tam araba yolu girer kardeşim. Şuradan arsaya girecek.
Metrekare olayı büyük olan bu tarafta, aşağıda.
He, bu tarafta evet.
Yani 3700 bu tarafta. Drone çekimimiz de yapılıyor. Yukarıdan.
Evet, drone da çekiyor evet. Gel Pablo, gel oğlum. <clears throat>
Yol zemini de fena değil. Yani herhangi bir...
Yol bu şekil, taş yol yani.
Evet.
Çamur patakla işiniz yok. Buradan bir daha böyle ben de videoda göstereyim. Drone çekimini de göstereceğiz arkadaşlar. Yukarıdan görünümünü. Manzara zaten, manzara efsane ya. Tamamen orman manzarası, dağ manzarası. Güzel bir görüntüsü var. Biz burayı aslında güzel bir proje yapacaktık ama işte Emircan burada olmayışı, benim zamanımın olmayışı. Yoksa çok istiyorduk Emircan'la burada güzel zamanlar geçirecektik. Hafta sonları gelecektik falan ama ileride yine yapacağız. Başka bir yer bulur yaparız ilerleyen zamanlarda. Ama ben şimdi bizim kendi evimize yakın olan bir yer var. Orayı düşünüyorum arkadaşlar.
Hemen altında da bir ufak bir ırmak var abi.
Evet, ırmakla sınır zaten, evet.
Sınır zaten.
Aşağıda ırmak var. Bakın burası bizim arsaya dahil. Bu kayalıklar zaten <clears throat> arsanın içinde yıllardır işte yukarıdan kopmuş gelmişler, burada kalmış. Bunlar kırılıp taş ev yapılabilir. Ama iş makinesi buraya lazım yani. İş makinesiyle kayalıkların kırılıp düzeltilmesi olabilir arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi buradan bakın buradan yürüyoruz. Şurası aşağısı yol, ana yol. Burası Hamsiköy zaten. Bizim yer şurada. Bakın arkadaki dağların var. Zaten şu an sis var. Trabzon yanıyor şu anda. Hava sıcak ama buranın havası şu an serin bir havası var. Zaten esiyor. Yukarıda sis var. Dağların görünümü falan ne bileyim ben burayı çok sevdim gerçekten ama biraz uzak yani gerçekten.
Abi muazzam bir yer ya. Biraz uzak ama abi evi olmayan, yaylası olmayan, köyü olmayan Recep abi.
Yani uzak derken Trabzon'a yakın aslında 40-45 kilometre bana evet ama ben Of'un köyünden gelince kardeşim 1 saat 45 dakika sürüyor.
Trabzon 45 kilometre abi, 45 kilometre Of'la Trabzon arası ya.
Bana uzak yani.
Arkadaşlar şu karşısı da Hamsiköy, bak camisi de burada görüyorsunuz.
Yaylalara bak.
Yaklaştırdım. Buralar yaylalar, üstleri yaylalar görüldüğü gibi. Bu bizim arsanın alt yolu.
Evet şuradan biz şuradan geliyoruz bak şu yoldan.
Evet, biz bu yoldan geliyoruz.
Oradan gidip hemen aşağıda ana yol var.
Ana yol şurada zaten aşağıda görüldüğü gibi.
Şu aşağıda orası eski yol. Eski Gümüşhane yolu.
Eski yol. Evet, evet.
Hemen bu altta ana yol.
Yani geldiğimiz yol buradan, bu yoldan buradan yukarı çıkıyoruz zaten.
Yani yol bu şekilde normal araçla gelebiliyor buraya yani.
Evet, biz Duster'la geldik.
Evet.
Yani herhangi bir normal taksi tarzı bir araçla hemen buraya gelebilir zaten.
Evet arabaya binelim şimdi.
Binelim abi.
Arkadaşlar şimdi burayı verdikten sonra inşallah burayı verdikten sonra arkadaşlar ben de inşallah zaten başlayacağım da burayla tabii diğer tarafı destekleyeceğim. Bizim evin yanında olan yeri yapacağım inşallah. Engin sen de burayı ver beni en kısa zamanda işimi kolaylaştır yani.
Abi biz de burayı abi en kısa zaman evet.
Bize desteğini göster yani.
Abi biz desteğimizi sana karşı sonsuz sunacağız yani. Bundan hiçbir endişen olmasın. Yeni projen de şimdiden hayırlı olsun abi.
Yine projenin de desteklerimizi sunacağız.
Allah razı olsun. Allah razı olsun kardeşim.
Elimizden ne gelirse yaparız abi. Hiçbir sorun olmaz.
Önemli olan burayı bizim verip burayı alan arkadaşa da senin destek olup burada mesela prefabrik yapmak ister veya ne bileyim ahşap, taş, artık kafa nasıl bir proje yapabilir?
Evet. Kesinlikle, kesinlikle. Abi şu anda taş var, evet.
Sen sana ulaşan arkadaşlara yardımcı ol, tamam mı?
Yeni, evet. Kesinlikle, kesinlikle abi.
Ben senden bunu istiyorum çünkü ben sana buraya çıkarken dedim ki kardeşim bizim kilometreye de bakalım.
Evet.
Yani kilometremiz bile oynamasın. 46 kilometre, 45 kilometre o arada bir şey.
Evet.
O bile oynamasın.
Evet.
Her şey doğru olsun, şeffaf olsun.
Şeffaf olsun, şeffaf. Evet.
Yani eğer adam alır, ben der şimdi dursun ileride yapacağım, yatırımlık dursun.
Yine de ileride de ararsa yardımcı oluruz abi, sorun yok.
Alır, aynen. Öyle de olur yani. İlla alıp da hemen bir şey yapayım demek isteyen de olur. Mesela alıp hemen yapayım diyen olursa ona yardımcı ol.
Abi sorun yok.
Ben senden onu istiyorum. Çünkü ben uzaktayım kardeşim.
Evet.
Bu işlere koşturamam. O yüzden yani sen Of gayrimenkul olarak bu işi hakkını ver kardeşim.
Evet, biz destekçi olacağız sana abi. Buraya en yakın, evet. Of gayrimenkul olarak evet. Evet. Sorun yok abi. Biz de zaten Of gayrimenkul olarak sen bizim abimizsin, aile dostumuzsun abi.
Allah razı olsun.
Biz elimizden geldiği kadar bu arsanın satışıyla ilgili bütün alan kişiyi dahi bırakmayacağız abi. Alan kişinin her türlü ihtiyacını ne gerekiyorsa burada olmayabilir, şehir dışında olur.
Allah razı olsun.
Burada kato lazım olur, farklı bir şey lazım olur. Her türlü iş makinesi olur.
Aynen, iş makinesi bir şey lazım olur.
Her türlü burada ona yardımcı olacağız abi.
Çünkü oraya bir iş makinesi lazım. Çünkü o taşı, bazı taşları oynatmak ister veya zaten oraya yol açılması lazım.
Evet, kesinlikle lazım.
Şimdi yol açılmadan da olur ama patika yolla bu işler dönmez.
Kesinlikle abi.
Oraya bir normal araç yolu olması lazım.
Abi yol açılır zaten. Yol bir şey değil.
Eski zamanlarda orada yaşayan, o eskiden orada hayat vardı.
Evet.
Daha yukarıda da evler var. O yukarılardaki evler eskiden orada hayvancılık yapıp süt müt satarmışlar.
Abi belli zaten. Evet.
Tamam mı? Biz burada konuştuk orada yaşayanlarla.
Evet.
Ama bizim evin yanı mesela, bizim ev biraz daha aşağıda kalıyor bizim arsa. Şimdi eskiden orada yaşayanlar patika yollarla taşırdılar ederdiler ama şimdiki sistem yani güç varsa, para varsa oraya hemen araba yolu falan güzel çevrilir. Anladın mı? Köpeğinle, hayvanınla gelip orada bir ay tatilini yap, ne bileyim. Ya gerçekten bizim kafada olan insanlar için aranıp bulunmayacak bir yer. Anladın mı?
Abi evi olmayan, yaylası olmayan 10 numara yer ya.
Ya adama şimdi babasından yer kalmamıştır.
Evet.
Dedesinden, atasından yayla, ne bileyim köyde yer kalmamıştır.
Köy havası. Evet.
Ha, gel burayı al kardeşim yap.
Çoluk çocuğunu al gel.
Tapun var, şeyin var yani.
Evet, evet, evet.
Ama değerlendirecek arkadaşlarla da şimdi bana ben uğraşacak gerçekten zamanım yok. Gelecek, gösterecek.
Abi biz onlarla uğraşacağız. Biz uğraşacağız.
Bu işte senin için kardeşim.
Sorun yok. Bizim işimiz bu abi. Sıkıntı yok.
Aynen öyle.
Sen bizim abimizsin, sorun yok.
Yolu da gösteriyorsun değil mi?
Evet, evet, yolu görüyorum.
Yol nasıl mal?
Yol 10 numara arkadaşlar.
Ya yolda arkadaşlar taşlık yol yani.
Bir sorun yok.
Taşlık yol derken sağlam yol. Çamurlu mamurlu değil yani. Yağmurda çamurda bile buraya Araç geliyor. Kar yağdığı zaman bile muhtar diyor yolu açtırıyorum diyor. Yani artık biz kar yağdığı zaman ben buraya gelmedim ama
İşlek yol abi belli zaten. İşlek yol abi belli zaten yolda.
şu manzaraya bir baksana ya.
Abi inanılmaz bir dağ manzarası.
Gerçekten
Yani çam ağaçları, bol oksijen.
temiz hava, dağ manzarası.
Muazzam bir yer ya.
Ya biz aslında ilk başta burayı şöyle düşünmüştük. Buraya bungalov yapalım. 6-7 tane, 10 tane ne kadar gücümüz yeterse bungalov yapıp şehirden uzak, tamam mı? İşte kiraya verip öyle ticari düşünmüştük aslında.
Ticari var. Evet.
Sonra dedik ki ya çok o kadar para parçalanmaya gerek yok. Biz buraya kendimize bir tane kulübe yapalım.
Bak evler var.
Saralım etrafını.
Burada evler de var bak.
Bunlar hayvancılık yapıyorlar.
Hayvancılık evet.
Burası aşağıda kalıyor arkadaşlar. Bu ırmak bizim arazinin üstünden geçiyor. Altından geçiyor.
Evet.
Şurada ırmak var.
Onu da göstereceğim şimdi.
Şimdi şöyle bir şey var. Dedik ki biz burayı kendimize keyfi amaçlı yapalım.
Arkadaşlar ırmak burada. Şurada. Irmak.
Burada piknik yapıyorlar herhalde.
Burada aileler piknik yapıyorlar. Semaverini demlemişler. Çayını mayını falan. Burada pikniklerini yapıyorlar. Ben de birkaç bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Burada şimdi projede buranın zemin etüdünü yapılıp, zemin etüdünü yapıldıktan sonra betonunu atıyorum. Bir 150 metrekare bir beton döküldükten sonra şimdi yeni sistem prefabrik istediğin evler yapılıyor. Yani fiyatına göre değişiyor. 600 bin liraya var, 700 bin liraya var, 1 milyona var. Yaklaşık 70-80 metrekare iki katlı oluyor. Bungalov tarzında. Vinçle geliyorlar, tak diye oturtuyorlar kurmuş olduğun beton üzerine. O şekilde de yapabilirsin. Ya da kendin ustan bulup, ya biz ustalara yardımcı olup biz kendimiz de ustalarımız da var. Tadilat de yapıyoruz biz. Gerekli her şeyin nasıl isterseniz alan kişiye yardımcı olacağız arkadaşlar.
Yani her şekilde yardımcı olur.
Hiçbir tereddüt etmeyin. Hani biz arsamızı verdik bizden daha ilgilenmeyecek diye bir şey aklınızda olmasın. Her şey bizim için maddi ya da para değil. Biz müşteri memnuniyet diyoruz öncelikle. Buna inanın yani. Kalbi duygumla.
Eyvallah kardeşim. Ben şimdi videoyu burada kapatalım. Biz de şimdi gidelim yemek yiyeceğiz.
Evet. Yemek yiyeceğiz. Çok da yorulduk.
Bayağı yorulduk gerçekten.
Yaralandım arkadaşlar bu arada.
Engin orada
Düştüm yani orada taştan.
yukarıdan görüntü alıp taşın üstüne çıkacaktı. Taş kayınca düştü altına.
Evet.
Ayağını biraz yaraladı ama olsun.
Yaraladık evet. Her şey sizin için arkadaşlar.
Yani şey olmuyor. Yara kan çıkmadan para kazanılmıyor.
Evet. Para kazanılmıyor. <laughs> Aynen.
Bak harbiden kan çıktı <laughs> yani.
<laughs> Evet. <laughs> Olsun.
Kan çıktı ama olsun. Hayırlı olsun kardeşim.
Hayırlısı olsun. Allah beterinden korusun.
Beteri meteri var.
Aynen.
Bununla kalsın inşallah.
Hadi hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.
Hadi Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Sağ olun.